Merhaba. Bugünkü vakamız burun orta duvar eğriliği, septum deviyasyonu, konka hipertrofisi, yani burun etlerinin büyüklüğü ve de eksternal nazal deformite. Hasta yapacağımız ameliyatın adı septorinoplasti ve konka endoskopik redüksiyonu. Hastaya yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir operasyon süresi öngörüyorum. Ee, burun ucu düşük, projeksiyonu çok az. Biraz eğri burun deformitesi var. Açıklığı sağa bakan bir burun deformitesi var. Genel anestezi altında bir ameliyat planlıyoruz. Dediğim gibi bir buçuk iki saatlik bir ameliyat süresi. Biz bu ameliyatlarda e, intravenöz anestezi kullanıyoruz. Bu konuda esas olayın piri anestezi hocamız İsa Bey'e paslıyorum.
Estağfurullah.
<laughs> Buyurun.
Bu ameliyat için T I V A dediğimiz, hocanın da söylediği gibi total intravenöz anestezi kullanacağız. Bu şu demek, ameliyatı başlattığımız ve ameliyatı sürdürdüğümüz sırada uyguladığımız anestezinin tamamını damar yoluyla hastaya veriyoruz. Hiç gaz vermiyoruz demek. Bu bize ne sağlıyor? Daha kontrollü bir tansiyon, daha dengeli bir anestezi ve ameliyat sonrasında da düşük tansiyonu sağlayabildiğimiz için burun ve göz altları çevresinde morarma ihtimalinin daha düşük olmasını sağlıyor. Aynı zamanda ameliyat sahasının da daha kansız olmasını sağlıyor. Bu da cerrahi konforu ve kaliteyi artırıyor.
Daha evvel e, operasyon öncesi videosunu paylaştığımız hastanın yaklaşık iki saatlik süren, öngördüğümüz üzere iki saat süren bir operasyon sonrası e, bu burnu, burun deviyasyonunu düzelttik. Burun ucuna desteğimizi koyduk. Burun ucu gayet güzel bir destekli. E, burun çatısı. Supratip dediğimiz bölgeler biraz ilk başta ameliyat sonrası küçük e, şeydir, boş gibi gözükür ama daha sonra yumuşak doku burayı dolduracak ve güzel bir burun sırtı e, oluşacak.